Alesta e, denizcilik terimi, denizcilik terimi olarak hazır demek. Yani bir Alesta Tramola derken teknenin işte e, manevra yapması hazır olduğunu söylerken biz de e, hizmete hazırız diye Alesta koyduk yani. O dönem biz KOSGEB'e başvurduk hatta. Dediler ki ya Orhaniye Köyü'nün nüfusu bu kadar. Siz hangi akla mantığa hizmet bu işe giriyorsunuz orada? Ve bize destekte bulunmadılar. Pes ettiğimiz dönemler olmadı ama gücümüzün azaldığı dönemler oldu. Babam her zaman benim arkamdaydı ya. Ben ne yaparsam hiçbir zaman ya bir ön yargısı hiç olmadı konulara dair. Hep güvendi. İki kişi çıktığımız bu yolda şu an elli altı kişilik kocaman bir aile olduk. Yaklaşık kırk beş kadar firmaya hizmet veriyoruz. Bunların arasında işte oteller, restoranlar, tekneler. İlla belli de böyle bilindik isimler dersek Nusret, Zuma, işte Lagarit, ondan sonra Sardunya Restoran, Manzara Restoran, işte Beyaz Güvercin Otel, Demaris, böyle sıralayabiliriz gitgide. Alesta ismi, Alesta denizcilikle ilgili bir terim, denizcilik terimi. Biz de denizden gelen bir firma olduğumuz için, yani deniz işleriyle uğraşan daha öncesinde bir firma olduğumuz için Alesta'ya oradan esinlendik. Alesta'nın anlamı hazır demek. Yani biz de Alesta derken e, hizmete hazırız anlamında. Sektörde bu arada e, gerçekten Marmaris'te çamaşırhane çok fazla. Her ara sokakta bir çamaşırhane görebilirsiniz. Yani sektör büyük bir sektör. Ayakta kalması biraz zor olan bir sektör.
on altı yılında ilk kurduk. Ama böyle iki bin on altı yılında kurduk derken şöyle, nasıl söyleyeyim? Burada küçük ev tipi iki tane arçelik makineyle sadece teknelere hizmet vererek kurduk. Ama çok aşırı amatördük yani o dönemler. Böyle e, temiz, yıkadığımız temizleri koyacağımız torbaları bile işte o zamanlar gidiyordu. Kraplast'ın mor kokulu torbaları oluyordu. Onların arasına koyuyorduk böyle. O şekilde o zaman başladı. Şu anda buralardayız. iki bin on altıda kurduğumuzda e, sadece eşim burada başladı. Çünkü o kadar fazla iş yükümüz yoktu. İşte iki bin on sekiz yılında yazın artık yardımcı arkadaş almaya başladık bayağı. E, o zamanlar maksimum olduğumuz kişi sayısı e, üç kişiydi. Yani bizim rakiplerimizden e, ayıran kullandığımız ürünler, e, makine parkurumuz, işte yıkama yaptığımız suyun kalitesi, arıtılmış sularda yıkama yapıyoruz. İşte yıkama yaptığımız suyun e, sertliğini e, ve bu suyun önemini e, müşteriye elimizden geldiği kadar anlatıyoruz.
Başka şubemiz, otel içi şubemiz var. Otelin içerisinde bir kuru temizlememiz var. Yaklaşık bir on iki personelimiz de orada çalışıyor. Ee, orada kişisel kıyafet işliyoruz. Orhaniye köyünde e, bir beş kadar bir çamaşırhane vardı. Ee, tabii bunların hepsi denize hizmet veriyordu. Çoğunluğu. Ee, küçük böyle butik çamaşırhane, aynı bizim burası gibi. O dönem biz KOSGEB'e başvurduk hatta. Dedik ki işte biz böyle böyle bir girişim yapacağız. Onların ona göre bir makine alım teşviği vardı. Dediler ki ya Orhaniye köyünün nüfusu bu kadar. Siz hangi akla mantığa hizmet bu işe giriyorsunuz orada? Ve bize destekte bulunmadılar. Biz kendi imkanlarımızla daha önce dediğim gibi işte iki tane ev e, tipi arçelik makine ve bir tane boş kazanlı ütüyle e, endüstriyel hiç ürün yokken bu işe başladık. Bir kredi kartım vardı. bin yedi yüz T L limiti vardı onun. O bin yedi yüz T L limitle önce gittik çimento, tuğla gibi e, gereken maddeleri aldık. Sonradan hep beraber aslında ailecek, babam çok e, bu işte etkendir. Babam aynı zamanda inşaat sektöründe olduğundan dolayı işte burayı yaptı. İlk çamaşırhane burası. Beraber yaptık burayı. Ya babam her zaman benim arkamdaydı ya. Ben ne yaparsam hiçbir zaman ya bir ön yargısı hiç olmadı konulara dair. Hep güvendi. Ee, zaten onun da verdiği büyük bir güç var yani. İnsan bir şeylere inandığında arkadan da böyle manevi bir destek olduğu zaman e, biraz daha hızlı adımlarla ve kendine daha çok e, güveniyor yani. Yaklaşık kırk kadar bir firmaya hizmet veriyoruz. Bunların yarısı otel, bir restoran grubu da var. Bizim hizmetlerimiz çamaşır yıkama ve kuru temizleme. Birden fazla halı yıkama vesaire yok. Çünkü e, enerjimizi tek bir işe toplayıp onu gerçekten hakkıyla yapmak bizim için önemli. Ama yani iki bin on altı yılında ilk kurulduğumuzda eşim e, çamaşırhane içinde, ben dışarıda serviste, iki kişi çıktığımız bu yolda şu an elli altı kişilik kocaman bir aile olduk.